Beyler şöyle bir selam çakın bakayım kameraya. El sallayın. Beyler el sallayın kameraya. Oyun Fatih ailesi burada. Şerefsiz, o zaman niye rushlıyorsun? Ha, speak English, speak Turkish. Nereye düştünüz lan?
O ne oğlum?
Oo!
Düştü düştü.
Oğlum!
Oğlum niye hepiniz atlıyorsunuz?
Oğlum bu ne? Gelme.
Tamam biz düştük, sen niye atladın?
Abi görmedim ki.
Çok saçmaydı ya.
Bir tane daha var aynı yer.
Flip shot.
Of! Yes! Bu Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte beş yüz bin abone özel teşekkür videosuyla birlikteyiz. Biraz geç oldu. Ee, aslında geç olmadı. Çok erken süre içerisinde kanalımıza dokuz bin abone daha geldi. Bir kişiyi mi öldürdün? O zaman kısasa kısas koçum.
Yapma.
Ekip toplan buraya, toplan. Döve döve öldürün bu şerefsizi. Bravo, bravo. Alırız bunları. Önümde. Headshot. Altı patladı.
Oha! Özel yapmış.
Atla noskop at. Kendine güven. Aşağı atla noskop at.
Atla hop.
Oo!